Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Only Climb Better Tiger mı? O tür bir oyun oynayacağız. Tam ismini bilmiyorum. Parkur oyunu. Biliyorsunuzdur çoğunuz. İzlersiniz tabi. İyi seyirler diyeyim. Devamını oyunda konuşuruz. Neyse arkadaşlar, bu oyunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Az önce annem geldi. Bir durmam gerekti. Böyle tırmanaraktan oynuyorsun. Ben bu oyunu sizden önce bir kere denemiştim. Bir kere dedim, bir süre oynamıştım yani. Şuradan daha kısa bir yol var. Ben hızlı bir şekilde 5-10 dakikalık bir video olsun bu oyun. Bu video artık neyse. Oynayalım işte. Şuradan zıplayalım. Oradan zıplarken çöp kutularının üzerine zıplarken ilk kere zıplamaya basınca daha uzun zıplıyor sanırım. Öyle bir şey keşfettim diyeyim size. Lan ne oldu? Ananı sikeyim. Böyle olunca ilk doğduğumuz yere ışınlanalım. Işınlanmak mantıklı yani. Öyle söyleyeyim. Şu kaskı alalım. PUBG kaskı, bu kalsın. Oynayalım hadi yani, ne diyeyim başka. <clears throat> Bu bile hızlı zıpladı burada. Şöyle çift basalım. Tutun şuraya, tutun. Aynen. Yani bu oyunda da konuşacağım şimdi de hikayesi yok, bir şey yok. Yapmam gereken sadece tırmanmak. Tırmanırken ne konuşabilirim ki sizle? Ama konuşmaya çalışacağım yani. Şöyle uzun bir şekilde zıplayalım. Tamam. Yanlış bir şey yaptım ama sanki böyle olmaması gerekiyordu. Yok, doğru gidiyorum. Şuradan zıplayalım. Bak, hedefimiz olsun hatta. Şu an 80 metredeyiz. 500 metreye kadar hedefimiz olsun. Ben bu oyunu oynamıştım dediğim gibi sizden önce. Bir 500 metreye, 400 küsür, 300 küsür metreye kadar da zıp çıkmıştım yani. O yüzden biraz bilgim var diyelim. Amına koyayım ben öyle oyunun ya. Ama şimdi en baştan başlayınca video çok uzun sürecek. 500 metreye de ben muhtemelen çıkamayacağım bir bölümde. Oynayalım biraz yani. Farklı videolar da gelsin. Sürekli aynı oyunlar. İki tane oyun oynadım ama oyun YouTube'da. YouTube attığım videolarda. Tırman, tırman, tırman. Tamam, çok güzel.
Lan düşme, düşme. 80 metreye kadar kolay. Evet, şuradan düzgün atlamamız lazım. Hadi. Hadi. Çok güzel. Lan düşme sakın ha. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim senin. Tutun da şuna. Şurası dönüyor sanırım, o yüzden tutunmuyor. Şimdi ne oldu lan? Takıldı bir oyun. Ananı sikeyim senin arkadaş ya. Oğlum düş, bu oyunda da çıldırtıyor yani adamı, biliyorsunuzdur zaten. Amına koyayım, çıkıyorsun o kadar, düşünce en alttasın. Tabii kenara tutunursan ayrı da ben tutunamıyorum gördüğünüz gibi. Tutunacak bir yer olmuyor yani, altı bomboş oluyor bende. Çok güzel. Daha uğraşmamış olduk bir daha. Ah senin kafanı sikeyim ben. Düzgün zıpla şuraya. Ananın amını sikeyim ama harbi çok küfür ederim ama ben böyle gene bu oyunda. Ya ben de diyorum niye uğursuzluk var, şu kasktan dolayı bak, PUBG'de de öyle oluyordu. Ne alsak? Şu inşaat kaskını ver lan bana. Şu turuncusunu ver. Baret baret. Biz baretle bu işi çözeriz ha. Çok güzel zıpladık mesela. Şöyle diğer elimle bastım. Daha fazla basarım, daha güzel basarım. Bayağı da iyi basmışım yalnız. O zaman hep öyle yapayım ben. Harbiden işe yarıyor bak ha. Daha yüksek zıplıyorsun. Diğer elim boşta olunca bir de sağ elim olduğu için daha güzel tıklayabiliyorum. Boğazım kurudu be. Gerçi bu şu an çöp kutusu yok. Ama biz aslında oyunun hilesinden mi diyeyim? Kolaya kaçıyoruz biz şu an oyunda. Çöp kutularından zıplıyoruz sürekli. Normal tırmansak daha eğlenceli olabilir belki. Oğlum tutun, yapma yapma yapma, amını sikeyim senin ben. Ne olacak şimdi? Arkadaşlar biz bir de öyle deneyelim bence. Doğuş yaşından. Normal yürüyerekten işimizi halledelim biz. Şu tarafa gitsek ne olur? Çıldırtıyor yani oyun gerçekten. Sinir bozuyor yani. O kadar uğraşıyorsun, düştüğünü sıfırsın. Ama şurada çöp kutusu arıyorum ha harbiden şu an. Tırmanacak yer arasam daha mı iyi olur? Öyle yapacaktık. Bak haritada şöyle numaralar var. Bu parkurlardan mı? Siktir et, ben boş konuştum.
Şöyle parkurlar mı diyeyim, ne diyeyim ki oğlum ben. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Neyse şuradan biz tırmanmaya başlayalım o zaman. Tırman hadi. Ha bu arada karakteri göstermedim ben size annem geldiği için. Şöyle bir karakter yaptım. Çok güzel, aynı bana benziyor diyelim. Sakallar falan, dudaklar rujlu. Gözlere ne deniyor siz kızlar ne derler? Kontür mü diyorsunuz? O farklı bir şey miydi acaba? Neyse sanki biliyormuş gibi oldu şu an. Belki de kontür değildir tabi. Şuradan çıkmayacağım. Zaten oyun bize şuraya gitmemizi istiyor. Düşme. Çok güzel. Tutun. Ama adı karakter de her yere tutunuyor yani. Ben tıklamasam da kendi tutunuyor bazen. Şu an tıklamadım. Tutunmuyormuş. Lan amına koyayım. Biz yine aynı yere geldik lan. Ben de diyorum. Ben tanıdık geldi buralar. Keşke şeyle ananın amını sikeyim buldum senin ben. İşte bu oyun böyle diyeyim ben size. Biz ne yapalım? Önce bildiğimiz kadar, gidebildiğimiz kadar kolay yoldan gidelim. Ondan sonra normal tırmanırız bence. Bak çok güzel basıyorum ha sağ elimi tak tak tak. Ama bu sefer zıplayamadık ha. Az kalsın tutunamıyorduk. Şöyle git. Çok güzel. Tırman tırman ananın amını sikeyim ama senin ben. Ne olacak böyle ne ya? Sürekli yapalım. Kaskımızda yine bizim bir sorun var. Ananı sikeyim ona lan. 3 tane daha kafa bu kafamız 4 katına çıktı yani bize bu zarar etmesin. Yani bunun bize eksi bir yönü olmaz. Ya taşacak geçiyorum tabi de konuşacak da bir şey bulamıyorum şu an. Şuraya bari tutun ananın amını harbi sikeyim senin. Bak çok küfür ettim ben bu oyunda şu an. Şöyle ana ağır çekimde koşuyor. Ha normalde bunu güzel o zaman. Ağır çekimde. Oğlum çok garip oluyor lan öyle. Normalde sol tık yapınca kafa falan atması lazım da o online modda sanırım. Arkadaşlarla oynayınca. Bizde de arkadaş yok. Bilgisayar olan hiç arkadaşım yok bu arada benim adam akıllı. Olanlarla da oynanmaz yani. Sarmaz. Ananı sikeyim ama harbi senin bak. Ben de sardıramıyorum oyunu ya. Lan aynı yere yine 50 kere geldik biz sağ olsun. Bundan önce farklı bir oyunun videosunu çekiyordum. Onu da başaramadım tabii ben. Şu beceriksizlikle Oğlum çok güzel oluyor lan şu havada süzülmek. Şarkı da vermek lazım. Ananı... Ha. Oğlum hep de anana. Etmeyeceğim lan küfür. Küfür etmeme challenge. Senin amına koyayım ben, oldu mu? Küfür etmeden olur mu bu oyun? Ya dokunuyorum aslında da tıklamıyor bak. Şimdi sinir oluyorum. Olmayan yere tutunuyor oyunda. Bu oyunu oynamamak lazım. Harbiden daraldım şu an. Stres oldum. Tutun. Tutun. Tutunmasına gerek kalmadı. Şöyle geliyorsun abi. Bir elin klavyede, ananın küfür etmeyeceğiz dedik en başta. Etmeyeceğiz. Of. Lan tutunma. Tırman, zıpla, bir şey yap ya. Bu ne bu ya? Çok güzel. Tamam. Başlıyorum ben. Sakin oluyoruz. Koşuyoruz. Çok güzel zıplamış olmam lazım şu an. Amına koyayım senin ama. Küfür de etmeyecektim ama. Şöyle şöyle. Ya oğlum harbi söveceğim ama ha. Ya ne yapmam lazım ki benim şu an? Benim bulduğum yol en kolayıymış aslında. Ki yapabilsem kolay. Yapamıyorum onu. Onu bile yapamıyorum. Bu arada yorumlara yazabilirsiniz eğer benimle oyun oynamak isterseniz. Bizim uşaklardan daha iyisinizdir herhalde. İstediğiniz oyun varsa yükler oynarız. Ananın amını sikeyim senin ben, oldu mu? Piç. Üf ya yapamıyorum ki amına kodum ya. Hayır, biz daha 200 metreye ulaşamadık şu an sizinle oynarken. Daha baksana yukarı doğru ne kadar yer var. Zıpladım. Hem boğazım ağrıdı artık konuşa konuşa. Normalde konuşacak da bir şey yoktu bu oyunda. Konuşuyoruz yani biz. Boş boş konuşuyoruz işte izleyene. Tamam, sonunda tırmandım. Tamam, şunu yapacaksın sabahtan beri Bedir. Bedir. Bedirhan. Oğlum ben de kendi ismimi bana hiç yakıştırmıyorum ha. Bedirhan da denmez. Bedir de denmez. Bedirhan hiç denmez. Tıkandı. Tamam.
Zıpladık. Of oğlum, tutunmaya bir yer yok sandım bir an ha. Tamam, şu an güzeliz. Tamam. Hadi hadi. Çok güzel. Sonunda kaç metredeyiz? 150 metredeyiz. Hedef olsun 400 metre, biz çünkü 500'e çıkamayacağız. 400'e de amına koyayım. Lan. Tamam, gerçi orası düşmüyor aşağı. Şuraya tutun. Çok güzel. Kaç metrede? 170 metre. 160 metredeyiz. Benim yine bulduğum bir taktik var da düşme aşağı. Çok güzel. Şu arkada bir yerde bir tane çöp kutusu var yine. Çöp kutusu bu arada zıplatıyor. Gerçi görüyorsunuz sabahtan beri de söyleyeyim yani. Bu bizi bayağı bir zıplatması lazım inşallah. Ama ne yapacağım bilmiyorum yani. Ha, şuradaki sandal var, görüyorsunuz mu bilmiyorum. Gidiyorum şimdi. Çok güzel. Tamam. Gayet güzel bir yere atladık. Şöyle yavaş yavaş tırmanalım biz buraya. Gerçi şu an sandala, kayığa binince artık bu neyse bu kayık. Bu kayığa binince bizi bayağı bir yukarı çıkartıyor. Şu an 200 metreye tamamlamış bulunmaktayız. Ah, rahatladım ya. Sonunda. Aynı yeri yapmakta sıkıldım ya. Lan amına koyayım, yapma. Oğlum salaklığım yüzünden yine düşecektim az kalsın. Bu arada 250 metreye ulaştık şu an. Çok güzel. Oğlum şu çok güzel ha. Şöyle bir şey denesem atlıyormuş gibi yapayım, sonra hep bir daha geri geleyim. Düşerim bu arada, neyse. Şuradan kenara tutunuyorsunuz. Şurada bir çöp kutusu var. Bu bizi bayağı bir zıplatması lazım. Ama nereye? Bismillah. Zıplattı. Hadi lan. Ananı sikeyim. Dur. Dur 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 dur. Tamam. Sakin olalım. Oğlum hiç hatırlamıyorum ya. Oraya çıkıyordun, oradan ne yapacaktın ama. Orada kırmızı bir oyuncak var. Üzerine zıplıyordu oyuncağın. Lan sikine tutunduk oyuncağın. O ne? Kuyruğu mu? Sanırım kuyruğu. Buradan sonra ne yapacağımı ben de bilmiyorum şu an.
Şuradan oyuncağın üzerine çıkacağız sanırım. Yapma. Çok güzel. Oyuncağın... Uf, oğlum harbi düşecek gibi oluyorum lan, hadi. Tamam, sakiniz. Şu an şuna tırmanacak ama ananı sikeyim senin. Hadi tamam. Yola düşeceğiz, yola düşeceğiz. Oğlum ne yapacağım amına kodumun yerinde? 150 metre, 250 tamamladık. Oğlum şunu bir de uçaklarla oynasak amına koyayım. Var ya, harbi kriz geçiririz. Birimiz çıkar, birimiz çıkamayız. Diğerini beklerken tamam. Direkt çöp kutusunun üstüne atlasam ne olur? Lan ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Lan beni buraya mı attı? Ne olacak şimdi? Şuradan gitmemiz mantıklı geldi şu an bana. Çünkü tek yol orada var. Diğerlerinde bir şey gözükmüyor da diğerlerinin üzerinde trambolin olabilir. Biz buraya nasıl çıkacağız? Altı boş buranın. Nasıl çıkacağız? Atlasak ne olur ki? Evet, şurada bir merdiven var. Oğlum harbiden kayıyordu bak. Şöyle rahata bir kafayı bir rahat yapsak. Kaç metredeyiz? 370 metredeyiz bu arada. 400'ü neredeyse tamamladık. Çok güzel. Anana hadi yapma. Tamam, sakin ol. Şuraya tırman, şuraya doğru yürü. Tamam, çok güzel ilerliyoruz şu an. 400 metreyi tamamlarız sanırım bugün şu an. Kolay olur. Tamam yapma ya, hadi lan. Düşme. Oğlum bu ben hiç böyle bir yer hatırlamıyorum ha. Ben önceki oynadığımda 500'e falan çıkmıştım. Ama böyle bir yoldan değil. Şuradan gideceğiz. Düşme oğlum ya. Of, heyecanlanıyorum ha. 400'e de ulaşamazsak harbi sinirlenirim. Tırmanacak bir yer yok gibiydi aynı ha. Tamam, şu an ne yapabilirim ki amına koyayım? Telin üzerinde yürütecekler beni. Düşsem şu yol muhtemelen boş. Hadi lan, hadi lan. Allah belanı versin senin. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Oğlum çöp kutusu falan da yok etrafta ya. Zıplardık kolaydan. 390 90 kaç? 93 88. Oğlum harbiden şu an yapacak pek bir şey bulamıyorum. Şu ne yapabiliriz ki şu an? Şuraya çıksak, şunun üzerine çıksak zıplayıp oraya ben yapamam gerçi. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ah tamam. Burada yol varmış. Lan lan lan. Biz bence başka bir yol deneyelim. Bu yol olmayacak. Şuraya zıplayabilir misin? Tamam, çok güzel. Smash 137. Ne yazıyor? Uç. Biz bence burada oyunu bitirsek mi bölümü ya? Hem video uzun sürmemiş olur. Şu an ne yapıyor? Devam et, çıkış. Muhtemelen oyundan çıkınca oyunu kaydetmeyecek. Buradan devam edeceğiz. Pardon. En baştan başlayacağız. O yüzden şu an devam etmek istiyorum ama fazla da uzun sürsün istemiyorum. Bence şu an riskli şeyler yapalım. Aşağı düşersek de oyun bitsin. Fazla bak hızlı şekilde oynuyorum. Gerçi bunlar kolay şeyler de. Arabalar tabi büyük, ince şeyler yok. Yani yapma. Şöyle zıpla. Kolay dedik de amına koyayım. Onu bile yapamıyoruz yani. Şunun üzerinde bir tane trambolin olsa ne kadar güzel olur be. Ne kadar güzel olur. Yapma, yapma, yapma. Çok güzel. Düşmedik en azından aşağı. Şuraya çık. Şöyle tamam, sakin. Çık. Koş şuraya tırman. Oğlum niye tırmanmıyor şuraya? Allah Allah. Lan düşme düşme. Kolay dedik de şu an orada sürünüyoruz. Şöyle. Şu yeşil arabaya Smash 137. Ne demek lan Smash 137? Her yerde aynı yazı var. Tamam, buraya çıktık. Buradan sonra aşağıda çöp kutusu yok. Şuraya da çıkmayacağız muhtemelen. Şuraya gidecekmişiz. Öyle gösteriyor oyun.
Oğlum 380'deyiz gerçi halen de. Devam mı etsek lan oyuna? Şu an ne yapacağım bilmiyorum mesela. Oraya tırmanmayacak bu oyun. Lan tırmandı lan. Çok uzak gözüküyordu bu. Tamam, bu arada 380 amına koyayım. Eğilebiliyoruz değil mi? Aynen. Yavaş yavaş şuradan çıkmaya çalışalım biz. Bu arada 400'ü tamamlarsak hedefe ulaşmış oluyoruz. Lan kaymaya başladı karakter. 98 400. Şu anda hedefi tamamladık aslında. Ama biz gidebildiğimiz yere kadar gidelim tekrardan. Şöyle ayağa kalk, düşme. Tamam. Şuraya çok güzel. Şu an kendimizi rahata çektik. Diyecektim ki çekememişiz. Ananı sikeyim senin bak. Gördünüz. Ayak kayda düştü, tutamadım bir yere. Biz yine yapalım. Tutunmaya çalışalım. Nereye tutunduk? Aa, meşale verdi lan oyun elime. Yüksekten düştüm diye sanırım. Şu anda sıfırız amına koyayım. Yani oyun bitti aslında. Görüşürüz. Bu oyunu bir daha çeker miyim bilmiyorum. Benimle oynayacak varsa kesin çekerim tabi de. Tek başıma oynarsam belki çekerim. Oyun bulamazsam çekerim. Görüşürüz yani. Hedefi tamamlamış olduk sonuçta. Sonraki bölümde görüşürüz. Olursa.